Efendim İDEF 2023'te çok özel bir standdayız. Canik ve Türkiye'nin köklü bir firması olarak yetkili dostum Gençay Gençer, kurumsal iletişim ve
İş geliştirme.
iş geliştirme koordinatörü. Öncelikle Canik ne oluyor, nasıl gidiyor, nereye doğru yönleniyor onu bir öğrenmek istiyorum. Sonrasında diğer ürünlere bakacağım.
98 yılında başlamış olan bir yolculuğumuz var. İşte şu an 25. yılımızdayız. Eylül ayında 25. yılımızı kutlayacağız. Tabii biz başlangıçta Doğu Karadeniz Silah Projesi'nin bir parçası olarak hayata gözlerimizi açtık.
Evet.
Ama bundan sonra süreçte çok ciddi Ar-Ge yatırımları yaptık. İlk 10 senemiz tamamen Ar-Ge'yle geçti. Hep vizyoner olduk, hep ilkleri getirdik. İlk olarak Türkiye'nin iğne ateşlemeli polimer gövdeli tabancasını yaptık. Sürekli ilk devlet ihalesini yine bu iğne ateşlemeli polimer gövdeliyle kazandık. Türkiye'nin ilk uçak savarını yaptık.
İlk uçak savarı yaptım.
Evet, şu anda önündeyiz zaten.
Evet, zaten önünde.
Türkiye'nin milli tabancası olduk. Mete serisi ile Türkiye'nin milli tabancası olduk. Türkiye'nin tabanca ihracatında tüm rekorlarını ilk kıran, ilk tescil eden marka olduk. Bununla beraber yetinmedik. Hep vizyonumuzda savunma şirketi olduğumuz için vizyonumuzda orta kalibreler vardı, kuleler vardı. Bunlar için yatırım yaptık. Bunlar için firmalar kurduk. Kendi çatımız altında firmalar kurduk ve bugün geldiğimiz noktada uçak savardan tabancaya, uzaktan kumandalı kulelerden 30 kalibre, 20 kalibre, 25 kalibre toplara kadar birçok ürünü tek bir çatı altında sergileyebiliyoruz.
Şimdi esasında çok ilginç bir öyküden bahsediyorsunuz. Yani Doğu Anadolu'nun tabanca,
Evet. Doğu, Kuzey, Doğu Karadeniz, evet.
Doğu Karadeniz'in tabanca ki çok meşhurdu. O dönemde çok meşhurdu.
Evet. 90'larda, 80'ler, 90'larda.
90'larda bir efsane. Oradan başlayan bir Anadolu öyküsü ve adım adım ilerleyen ve sonuçta ulusal savunma sanayi açısından top yapımına kadar, doğru mudur?
Kesinlikle. Çok doğru.
Yani top yapımına kadar giden olağanüstü bir süreç ve bir kuşak bile değil.
Tabii. 25 yıl.
25 yıl yani sonuç itibariyle bu sadece Ar-Ge ile olacak bir şey değil.
25.
Siz belli ki bir kararlılıkla yola çıkmışsınız.
Evet, biz hep vizyon koyarız. Yani bizim için bir şey olduğunda çok geçtir. Biz hep önceden pozisyon alırız. Bu pozisyonu almak için daha da öncesinde vizyonumuzu belirleriz ve buna göre hareket ederiz. Bizim şu anda 20 sene ömrümüz vefa ederse ne yapacağımız belli. Sürekli bizim planımız vardır ve o plana doğru sistematik bir şekilde ilerleriz. Biz 2010 yılında uçak savarı yapmak istiyorduk ama o zamanki devletimizin konjonktürü gereği özel sektöre bu kalibreleri vermiyordu.
Vermiyordu.
Sonrasında 2018'de devletimiz bir karar aldı. Bu konjonktüre için özel sektöre yetki verdi. Biz zaten hazırdık. Biz 8 sene buna kafa patlatmıştık ve o yönde çalışmıştık. Dolayısıyla ne oldu? Çok hızlı bir şekilde biz ürünü çıkartmış olduk.
Devlet de rahatladı. Yani bütün ekipmanlarda devlet de rahatladı.
Şu an tabii mesela örnek veriyorum, arkamızda duran uçak savarlarımız, yani halk arasında uçaksavar aslında ağır makine tüfek. Bu üründe %100 dışa bağımlıyken şu an %0 dışa bağımlıyız.
Şimdi öncelikle o zaman hazır konu açılmışken ilk ürün buydu benim hatırladığım kadarıyla.
Yani çok doğru söylüyorsunuz, çok doğru söylüyorsunuz. Bizim Savunma Sanayi Başkanlığımızda yapmış olduğumuz platform makine tüfeği geliştirme projesi kapsamında 2018 yılında sözleşme sonuna doğru sözleşme imzalandı ve 2022'nin taahhüt ettiğimiz tarihinde tüm kalifikasyon test süreçlerini, fabrika kabul testlerinin hepsini tek seferde bitirerek ve aynı anda 750 adet ağır makine tüfeği tek seferde sorunsuz bir şekilde teslim ederek bir başarıya daha imza attık. Dolayısıyla hem gurur duyduk hem de Savunma Sanayi Başkanlığımızdaki sorunsuz ve tam takvimine uyan tek silah projesi olduk.
Hadi ya, çok da enteresan.
Çünkü bunlar zor projeler.
Zor proje çünkü.
Hepsi, yani bütün silah projelerimiz, tüm güzide firmalarımızın yaptığı projeler çok zor. Kolay işler değil bunlar. Yani dışarıdan bakıldığında belki birçok bu ne ya bir silah diye bakılıyor, öyle değil. Çok zor. Bir de bizim ülkemizin kuralları ve teknik spekleri, teknik isterleri diyeyim çok üst seviyede.
Üst seviyede.
Evet, bu konuda hiç taviz vermiyor. Yani ülkemiz, devletimiz özellikle hiç taviz vermiyor. Bu da iyi. Bizi iyi hırpalıyor ama bizi
Tabii şimdi yanınızda Türk Silahlı Kuvvetleri gibi dünya çapında bir ordu var. Yani onun kriterleri var.
tabii ki
NATO kriterlerinin de üstüne çıkan kriterler. Bu size belli ki iyi bir kamçı yapmış.
çok doğru. İyi bir kamçı yapmış. Aynen bu şekilde. Bizi dışarıya açıldığımızda, yani yurt dışına çıktığımızda burada görmüş olduğumuz bu zorluklar aslında bizi büyütüyor, güzelleştiriyor, daha güçlü kılıyor. O yüzden de hiç bizim için, yani bizim için mutluluk. Böyle zor zor şartlar bizim için güzel.
Gördüğüm kadarıyla yine yolculuk devam ediyor.
Şöyle M2 QCB 650 atım dakika hızına sahipti. Hala sahip. Canik M2F 950 atıma sahip. Canik M3 ise 1200 atıma sahip.
Dakikada.
Evet. Bu evet.
Bu mermi.
Aynı gövdeye sahipler. Birçok parçaları aynı ama mühendislerimizin yapmış olduğu revizelerle farklı konseptlere uygun şekilde silahlarımızı,
Şu anda dakikada 1200 mermi atan bir Canik M3.
evet, yani bir saniyede 20 tane gibi bir mermi çıkıyor.
Korkunç bir rakam bu ya.
Tabii. Böyle yapıyorsunuz, 20 tane çıkıyor içinden.
20 tane çıkıyor. Yani onun tabii karşısında durmak imkansız da.
İnanılmaz. Tabii.
Allah kimseyi de o noktaya getirmesin zaten.
Bu dost ve müttefik ülkelerin ve ordumuzun envanterinde.
Peki ihracatta durum nedir? İhracatta?
Çok güzel bir soru. Biz ihraç edilebilir olmayan hiçbir işe girmeyiz. Bu silahın yüksek potansiyelini biliyorduk. Bunun kesinlikle bizim bir Yani amiral gemimiz olacak şekilde hayal ettik ve öyle de oldu. Biz dedik ki dünyada kaç tane ağır makine tüfek üreticisi var? 4 tane. Biz beşincisiyiz. Biz hepsinden iyi olacağız dedik. Hepsinden iyi olduk. Performans seviyesinde ve yine teknik özellikler seviyesinde en iyi ağır makine tüfeği yaptık. O yüzden de şu an yani yaklaşık olarak 2024'ün Mart ayına kadar tamamen doluyuz. Tüm hattımız dolu. Tabii.
Tamamen dolu.
Tamamen.
Daha çok ağırlıklı nereden talep alıyorsunuz?
Türkiye'de kurumlar haricinde bakarsak daha çok şu an tabii dünyada hem bizim kuzeyimizde hem güneyimizde bazı çalışma bölgeleri var. Bu bölgelerden talep var.
Evet.
Yine envanterini NATO kalibresiyle değiştirmek isteyen birçok ülke var.
Gelişmekte olan.
Tabii gelişmekte olan ülkeler var. Yine aynı zamanda bazı NATO ülkeleri de bizim şu an müşterimiz.
Peki geleceğe baktığımızda nasıl bir Canik göreceğiz?
Geleceğe baktığınızda göreceğiniz şeyler şu. Biz yüksek teknoloji robotik kulelere ciddi yatırımlar yaptık. İştiraklerimizden biri olan unirobotics firması zaten şu an burada. 3 yıl önce bu firmayı kurduk. 3 yılda evet, unirobotics bizim entegrasyonundan sorumlu ve robotik sistemlerden sorumlu firmamız ve aynı zamanda markamızdır.
Unirobotics.
Bu markanın altında Canik'in silah sistem silahları ve Unirobotics'in kuleleri bir araya geliyor. Kule dediğimiz derken kafaları karışmasın. Uzaktan kumandalı silah istasyonları, sistemleri, yani UKSS'lerden bahsediyoruz. Bir seferde 4 tane kuleyi piyasaya süren dünyadaki neredeyse tek firma diyebiliriz.
Arkadaşlarımız sizin bu sözleriniz üzerine orada çekim yapacaklar ve o görüntüleri koyacaklar.
Tamam.
Bu tabii 21. yüzyılın ağ merkezli savaş planlamalarının içinde yer alan bir konsept.
Kesinlikle. Doğru. Akıllı sistemler, insansız sistemler olması için platformlar evet akıllanıyor ama silahları kullanmaları için platformların bir şekilde o silahın o platforma entegre edilmesi gerekiyor. İşte entegrasyonu sağlayan arayüz bu kuleler.
Entegre edilmiş.
Yani biz kule diyoruz. Uzaktan kumandalı silah sistemleri, UKSS'ler oluyor. Bir diğer önemli konu da 12-17'nin de üstünde bazı kalibreler var. Orta kalibre var. Şimdi size onları göstermek isterim. İsterseniz arkadaşlarımız hazırlık yaptıktan sonra oraya geçelim.
Yavaş yavaş ilerleyelim o zaman.
Evet, şu an bizim orta kalibre toplarımızdan 30-113 milimetre olan iki tane topumuzun önündesiniz. Düşük tepmeye sahip olan Venom LR ve Aden topunu görüyorsunuz.
Evet.
Her ikisi de 30-113 mm kullanıyor. Bu Venom LR bizim en revaçta olan ürünümüz. Niçin? 30 mm bir top ancak 12.7 mm makine tüfekten daha az tepme üretiyor. Dolayısıyla bu topu siz Basit anlamda bir pick-up'ın üstüne de yerleştirebilirsiniz. Şu an Atak helikopterinin burun tareti olarak sergileniyor.
Evet.
Atak helikopterine takabilirsiniz. Deniz araçlarını takabilirsiniz. Kara araçlarını takabilirsiniz. Her tür araca entegre edebilecek bir orta kalibre top.
Orta kalibre bir top, evet.
Dünyada bu özellikle, evet, üzerine görmüş olduğunuz şu iki tane önemli buffer sayesinde tepme oldukça düşüyor.
Geri tepmesi düşük olduğu için emiyor onu. Evet.
Evet, sönümleme yapıyor ve oldukça düşüyor. Bu üründe bizim hava araçları için, yani milli muharip uçak tarzı uçaklar için getirmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz ürünümüz 30-113 mm aden topunda. Eğer ki tabii şu an milli muharip uçağımızın silah sistemi belirlenmedi. 20 mi, 25 mi, 30 mu?
Tabii o.
O tabii tamamen o mühendislerimizin takdiridir. Ama bu şu an görmüş olduğunuz silah sistemi İngiliz Hava Kuvvetleri'nin birçok platformunda top olarak kullanılmaktadır. Söyleyebiliriz. Biz ne yaptık? Bu arada bizi izleyenler belki biliyordur ama biliyorsunuz 3 yıl süren bir süreç sonucunda İngilizlerin ünlü firması AI Systems satın aldık.
Evet.
AI Systems 2022'de artık bizim bünyemizdeki firmalardan biri oldu.
Hayırlı olsun.
Onların tüm know-how'ı bizim yüksek kapasiteli üretim yeteneğimizle birleşti ve bu muhteşem ürünler ortaya çıktı.
Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sayın Gençer gerçekten çok hızlı ve çok kararlı bir rota çizilmiş anladığım kadarıyla.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gurur duyduğumuz eserler bunlar esasında.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Hepimiz. Çok sağ olun.